BATIYAKASI TV'nin Gökhan Atasoy ana sponsorluğunda hazırlamış olduğu Siz Bilirsiniz bilgi yarışması ilk bölümüyle Darıca'da Millet Bahçesi'nde ilk bölümüyle sizlerle. İnşallah bugün bütün Darıca'daki Millet Bahçesi'ndeki misafirlere, buraya konuk olan, buraya dinlenmeye gelen tüm Darıca halkına sorular soracağız ve hediyeler takdim edeceğiz. Ve ilk sorumuzla başlıyoruz. Bu bilgi yarışmasında 3 soru soracağız size. Eğer bilirseniz size 500 TL'lik yemek hediye çeki vereceğiz. Hazır mıyız? Dünyanın en yüksek tepesi hangisidir?
Everest.
Evet, ilk soruyu bildiniz. Tebrikler. Yurdumuzda en fazla elektrik enerjisi hangi barajdan elde edilir?
Keban Barajı.
Vallahi abi tebrik ediyorum. <laughs> Ya maşallahınız var. Çok iyi gidiyorsunuz. Sanat güneşi olarak adlandırdığımız ünlü sanatçı kimdir?
Zeki Müren.
Evet, gerçekten tebrik ediyorum. Sizi şöyle ufaktan bir de tanıyalım.
Adım İrfan Pamuk. Evliyim. İki çocuğum var. 43 yaşındayım. Özel bir şirkette vardiya amiri olarak çalışıyorum. Bu kadar.
Peki BATIYAKASI TV'yi hiç izlediniz mi?
Ya duydum ama daha izlemedim.
Bundan sonra izleyecek miyiz?
Şimdi izlerim.
<laughs> Evet, BATIYAKASI TV her yerden çıkabilir.
Birebir de takip ederim.
Yarışmamız her hafta devam edecek. Böyle sürpriz sorularla yengemi artık her gün yemeğe götürebilirsin. Doğru mu yenge hanım?
Olur, evet tabii.
Size böyle alalım. Evet, sizi tanıyalım yengeciğim.
Serap ben.
Serap. Serap Hanım, eşiniz 3 soruyu bildi.
Maşallah şanslıyız bugün.
Bekliyor muydunuz?
Ya bilmiyorum, soruları bilmediğim için.
Yani şimdi şansınıza diyorsunuz. O zaman biz yemek fişini yengemize teslim edelim. Yengemize teslim edelim. Yengemle şöyle güzelceme Yıldız Lokantası'nda sponsorumuz Gökhan Atasoy'un ana sponsorluğunda gerçekleştirdiğimiz yarışmada 3 soruyu bilerek hediye çekini kazandınız. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
İsmim Esra. İki çocuk annesiyim. Öyle, Darıca'da oturuyorum.
Bakalım şansınız var mı? İlk sorumuzdan başlayalım o zaman. Cumhurbaşkanı kaç yılda bir seçilir?
<laughs> 5 yılda bir.
Evet, çok güzel. Tebrik ediyorum. Pusulada N harfi hangi yönü ifade eder?
Güney olması lazım.
Ne?
Aa,
Ne?
kuzey mi? Güney mi? <laughs> Bilemedim.
Bilemediniz maalesef. Kusura bakmayın. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Gökhan Atasoy'un ana sponsorluğunda BATIYAKASI TV'sinde yine sahilde bir abimize denk geldik. Şöyle soruları ben abime göstermeyeyim. Evet abicim, önce sizi bir tanıyalım.
İsmim Ali Tanrıverdi.
Evet Ali Bey, ne iş yapar Ali Bey?
Ya fabrikada çalışıyorum, Toyota'ya bağlı bir fabrikada. Otomotiv sektörü üzerine.
Evet Ali Bey, biz de siz bilirsiniz bilgi yarışmasını Gökhan Atasoy sponsorluğunda BATIYAKASI TV ekranlarında gerçekleştiriyoruz. 3 sorumuz olacak. Eğer 3 sorumuzu bilirseniz yengemle şöyle güzel bir yemeğe gönderelim size.
İnşallah.
Evet yengem, başlayalım mı? Eşinize güveniyor musunuz? Hadi bakalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kararıyla 1 Ocak 2005 tarihinde Türk lirasından kaç sıfır atılmıştır?
6-0.
Evet, ilk soru biraz kolaydı herhalde. 6-0. <laughs> Evet. Ankara'da bulunan uluslararası havalimanının ismi nedir?
Ankara'da bulunan uluslararası havalimanının ismi. Esenboğa Havalimanı.
Evet, tebrik ediyoruz. 2'de 2 yaptınız. Evet, üçüncü soru geliyor. İpeği ve şeftalisiyle meşhur ilimiz hangisidir? İpek.
İpek ve şeftali. İpek, şeftali.
Bizim buralara yakın bir yer. Yani bu kadar bir torpil vereyim dedim yani.
Yani buraya yakın.
Şeftali deyince aklına neresi gelir? Siz kopya vermiyorsunuz.
Şeftali olarak
Hadi ben bir kopya daha vereyim. Böyle kestanelisi de var oranın.
kestane. Bursa.
Evet, <laughs> tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Evet, biraz zorladık ama size şöyle Gökhan Atasoy'un sponsorluğunda, evet, şöyle yengem adıma yemeğimizi takdim edelim. Polat Cağ Kebap'ta şöyle 500 TL'lik yemek çekimizi verdik. Tebrik ederiz.
Teşekkürler, teşekkür ederim.
Merhaba, ismim Tolga Akbaba. Gebze'de ikamet ediyorum. Gazeteciyim kendim de. Bir özel ajansta çalışıyorum. Buraya gezmeye, eğlenmeye geldik. Bu kadar.
Yani meslektaşız diyorsun.
Evet, evet. Evet, evet.
Yani kolay soralım, öyle mi diyorsun?
Yani mesajı verdim ben size. İnşallah.
<laughs> Evet, hazır mısınız? Başlayalım o zaman.
2011'de Dünya Üniversitesi üniversiteler arası kış olimpiyatları hangi ilimizde yapılmıştır?
Kış Olimpiyatları Erzurum. Erzurum.
Evet, tebrikler. İlk sorumuz başarıyla geçti. Hangi sporcumuz futbol dalında altın ayakkabı almıştır?
Tanju Çolak.
Evet. <laughs> Gazetecilik olmanın karları herhalde. Yaprak Dökümü adlı romanın yazarı kimdir?
Ya ismini biliyorum da bir saniye, bir 5 saniye. Halit Ziya Uşaklıgil mi?
Mi.
Emin değilim bu konuda ya. Reşat Nuri Gültekin.
Evet. <laughs> Evet, son anda tebrik ediyoruz sizi. 3'te 3 yaptınız ama son soruda biraz tereddütte kaldınız.
Edebiyat biraz zayıf.
Edebiyatın zayıf.
Kendim tarih mi?
O zaman size şöyle 500 TL'lik yemek hediye çekimizi verelim.
Size 3 soru soruyoruz. Doğru bildiğiniz takdirde yarışmamızı kazanıyorsunuz.
Tamam, olabilir.
İlk önce sizi bir tanıyalım mı?
İsmim Sedat İkiz. Gebze istasyonunda oturuyorum. 44 yaşındayım.
Sponsorlarımız da size çok yakın. Yemek yiyeceğiniz <laughs> yerler, istasyonda oturmanız güzel olmuş. O zaman ben size sorularla başlayayım. İnşallah bilirsiniz. Türkiye sınırları içindeki en uzun nehir hangisidir?
Tunca Nehri.
<laughs> Maalesef bilemedik.
İlk soruda elendi.
İlk soruda elendiniz. Teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Talha Aytekin, Ankaralıyım. Darıca'da yaşıyoruz.
Türkiye'nin en yüksek dağı hangisidir?
Ağrı Dağı.
Tebrik ediyorum. İlk soru kolay oldu değil mi?
İlk soru bir de bir.
İlk sorularımız çok kolay.
Genel kültürüme güvenirim.
Evet, bakalım. Daha demin de öyle dediler ama maalesef.
Tamam dur kız.
İstiklal Marşımızın bestecisi kimdir?
Mehmet Akif Ersoy.
Bestecisi.
Ortak. Ortak.
Ortak sizden alalım.
Hiç bilmiyorum ya, unuttum şu an.
Ben de çıkaramadım.
O zaman kusura bakmıyoruz <laughs> ama inşallah başka zaman. Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Berat.
Berat'cığım, şimdi bizim bir bilgi yarışmamız var. 3 tane sorumuz var. Eğer bilirsen sana 500 TL'lik bir hediye çeki vereceğiz. Kendine güveniyor musun?
Güveniyorum.
O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Türkiye'nin en büyük gölünün adı nedir?
Van Gölü.
Tebrik ediyorum. <laughs> Evet. <laughs> Niye kendine hani güveniyordun? Niye şaşırdın?
Valla Van Gölü olduğunu biliyordum ama yani yine de başka bir şey diye düşündüm de doğruymuş.
Evet, ikinci sorumuz gelsin mi?
O zaman sıra ikinci soruda.
Tamam.
Heyecan yapmıyoruz. Tamam. Eurovision'da Türkiye birincilik getiren ses sanatçımız kimdir?
Bilmiyorum.
<laughs> Kopya da veriyoruz hala.
Veriyorum.
Duymuyor ki.
Sertab Erener.
Ne?
Sertab Erener.
Bir daha söyle.
Artık çok zorlamıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür.
Sertab Erener olacaktı.
Sertab Erener.
Ama değil.
Sertab değil, Sertab Erener o.
Sertab Erener.
Sertab Erener.
<laughs> Kopya aldığında o kadar belli.
Sadece harf değiştirdim.
Evet, kopya aldığında o kadar belli ama maalesef bilemedi.
Düzeltecek misin diye. Teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Coşkun Akyel. Darıca'da oturuyorum yaklaşık 15 yıldır. Aslen Afyonluyum.
Şimdi 3 soruluk bir yarışmamız var. Eğer bilirseniz size Gökhan Atasoy ana sponsorluğunda 500 TL'lik bir yemek çeki vereceğiz.
Tamam.
Başlayalım mı? Kendinize güveniyor musunuz?
Başlayalım. Pek değil ama <laughs> olsun.
Ya çok zor değil ya.
Olsun.
O zaman başlayalım ilk sorudan.
Başlayalım.
Horozları ile meşhur olan ilimiz.
Bak soru gelmeden bildiniz mesela yani.
Tamam iyi de o.
Basit sordunuz bunu bilerek.
İlk soruyu bilerek basit soruyoruz, korkmayın diye.
Evet.
O zaman ikinci soruya geçelim. Cumhurbaşkanı görev yapmadığı durumlarda yerine kimi vekalet eder?
Başbakan yok, başbakan yok. Elendi.
Yok, biraz düşünelim isterseniz.
Meclis başkanı.
Yok. <laughs> Aslında daha basit.
Evet. Cumhurbaşkanı yardımcısı.
Evet, <laughs> tebrik ediyorum. Ama bir kopya geldi oradan sanki.
Kabul ediyoruz, kabul ediyoruz.
Bilmiyorum. Değişti sürekli ama.
Neyse, kopya yabancıdan gelmedi, o yüzden
Başkanlık sisteminde Cumhurbaşkanı
kopya yabancıdan gelmediği için kabul ediyoruz bunu da. Üçüncü soruya geçelim. Kuduz aşısını kim bulmuştur?
aklımda ama hiç şey yapamıyorum. Bir kadın.
İsterseniz biraz düşünebilirsiniz.
Bir kadın. İngiliz mi? Adı aklıma gelmiyor.
Siz kopya verebilecek misiniz?
Bilmiyordur. Yok, o da bilmiyor. Yok, bilmiyorum. Adı aklıma gelmedi vallahi. Kadın olduğunu biliyorum. O kadar.
O zaman kusura bakmayın diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz
Kimmiş?
Tanıyalım.
katıldığınız için. Louis Pasteur.
Merhaba, adım Sümeyye Sultan.
Evet, okuyor muyuz Sümeyye Hanım?
Evet, okuyorum Afyon'da.
Hangi okul?
Abdurrahim Mısri Ortaokulu'nu bitirdim, liseye geçeceğim.
Liseye geçeceksiniz. Evet, hazır mıyız? Kendine güveniyor musun? Evet, o zaman ilk sorumuz gelsin. Dostlar beni hatırlasın, kara toprak, uzun ince bir yoldayım gibi daha birçok şiiriyle tanınan ünlü halk ozanımız kimdir?
Neşet Ertaş. Ha, bir saniye. <laughs> Ozan.
Dostlar beni hatırlasın.
Aşık Veysel.
Evet, evet, evet. Tebrik ediyoruz. İlk sorumuz başarılı geldi. Evet, ikinci sorumuza hazır mıyız? Bu yıl 726.sı düzenlenen Ertuğrul Gazi'yi anma ve Söğüt şenlikleri hangi ilimizde yapılmaktadır?
Ertuğrul Gazi.
Bozüyük.
İl.
İl.
Bozüyük ilçesi.
İlçesi nerenin ama?
Hatta sizin köye gidiyorsunuz oradan geçerken.
Bilecik.
<laughs> Tamam, kabul ediyoruz. Evet, bunu da kabul ediyoruz. Evet, üçüncü soruya hazır mısın?
Evet.
Ama Söğüt'ü diyorsun, ilçesi diyorum, Bilecik'i diye.
Gelmedi. <laughs>
<laughs> Heyecanlanma diyelim.
Evet.
Tamam o zaman üçüncü sorumuzu söyleyelim. Herhangi bir spor karşılaşmasında spor ahlakına uygun davranan kişilere verilen ödülün adı nedir?
Uygun davranan.
Hani böyle centilmenlik yapıyorlar ya, sonra ödül veriyorlar.
Play five yok.
Biraz yakın. Yok, birazcık yakın.
Oradan da bir kopya gelmedi bu sefer.
<laughs> Hatta Muslera'yı vermişlerdi. Onun da ismini hatırlayamadım.
Bir play diyorlardı, bilmem ne play.
Play
Oyun o. Son 5 saniyemiz. Hani böyle bir şey yaptığın zaman
Hiç aklıma gelmedi.
fair play olabilir mi?
Evet.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Rica ederim.
Son soruda eğlendiniz.
Evet. <laughs>
<laughs> Biz teşekkür ederiz. Biz hep buralardayız. Aniden karşınıza çıkabiliriz.
Selma Gökçe.
Şimdi 3 soruluk bir yarışmamız var. BatıYakası TV'de Gökhan Atasoy sponsorluğunda. Eğer bunları bilirseniz size 500 TL'lik hediye çeki veriyoruz yemek için. Eşinizle birlikte gidip yiyebilirsiniz. Başlayalım mı?
Şey olmazsa beni sil. <laughs> Sakın çıkarma. <laughs> Tamam, başla.
Ya çok zor sorular değil aslında.
Tamam.
Başlayalım o zaman. Türk devleti bir cumhuriyettir ifadesi anayasamızın kaçıncı maddesidir?
Bak direkt soruya bir...
Birinci maddesidir, evet. <laughs>
<laughs> Tebrik ediyorum. <laughs> Çok da zor değilmiş herhalde.
Aslında yemin ediyorum bak, birinci maddesidir yani, şeyini biliyorum.
Evet, tebrik ediyoruz sizi.
Tebrikler. İkinci sorumuza geçelim hazırsanız. Maddenin ölçülmeyen özelliği hangisidir?
Sen katılsaydın abi.
Kopya vermiyoruz.
Gel abim gel.
Katı.
<laughs> Zaten yanlış kopya verdiniz. <laughs>
Bilmiyorum vallahi onu. Sıvı mı? Sıvı.
O da değil.
Son bir şansınız daha olsun.
Son şansınız daha.
Yani gaz.
Az yaklaştı. Çok az, çok az böyle, çok az kaldı.
Bak biz bunu size vermek istiyoruz.
Evet.
Gökhan Atasoy'un ana sponsorluğunda 500 TL'lik yemek çekini vermek istiyoruz.
Son 5 saniyemiz.
5, 4, 3,
Yok.
Aklınıza hiçbir şey gelmiyor mu?
2, 1.
Yok.
O zaman koku.
O zaman maalesef diyoruz. İnşallah başka zaman.
Koku olacaktı doğru cevabı. Cumhurbaşkanı kaç yılda bir seçilir?
5 yılda bir.
İlk soru kolaydı herhalde, değil mi?
<laughs> Yani kolaydı.
<laughs> Evet. Pusulada N harfi hangi yönü ifade eder?
Kuzey.
Üçüncü soruyu sormayalım. Soru gelmeden cevabını <laughs> hemen söylediniz. Genel kültürü iyi herhalde biraz.
Yani biraz evet, yani daha doğrusu telefonumda uygulamalar var. Onlarla beraber günlük olarak hep bir hafızamı güçlendirmek için çalışıyorum.
Evet. O zaman üçüncü soru.
Tabii.
Ticari ya da sanayi bir kuruluşu tanıtmak veya herhangi bir malın satışını arttırmak amacıyla kullanılan çeşitli yolların genel adı nedir?
Ben soruyu bir daha alırsam daha güzel olacak.
Tabii. Ticari ya da sanayi bir kuruluşu tanıtmak veya herhangi bir malın satışını arttırmak amacıyla kullanılan çeşitli yolların genel adına ne denir?
Reklam.
Bu kadar basit mi?
Yani promosyon, reklam denilebilir.
O zaman reklamsa biz size şöyle ana sponsorumuz Gökhan Atasoy'un ana sponsorluğunda 500 TL'lik bir yemek çekimizi takdim edelim.
Ha, teşekkür ederim. Çok teşekkür
Bir hafta içinde gidip kullanabilirsiniz. 500 TL'si bizden, gerisi sizden.
Tabii ki de.
Kaç kişi gitmek isterseniz gidebilirsiniz.
Ailemle giderim, gerisini hallederim.
Şimdi Gökhan Atasoy sponsorluğunda bir bilgi yarışmamız var. Siz bilirsiniz adında. Eğer bilirseniz 3 tane sorumuz var. Size 500 TL'lik yemek çeki vermek istiyoruz. Başlayalım mı? Kendinize güveniyor musunuz?
Başlayalım.
O zaman başlıyoruz birinci sorudan. Hacı Bektaş şenlikleri hangi ilimizde yapılmaktadır?
Bir süre var mı?
Biraz düşünebilirsin.
Konya.
Yok.
Hak var mı? Hak yok herhalde.
Şöyle bir şey, azıcık yardımcı olayım.
Öğrenci olduğu için yardımcı olsun.
Şöyle biraz balonları falan vardır.
Nevşehir.
Evet, tebrik ediyoruz.
Evet, tebrik ediyorum. O zaman ikinci soruya gelelim. Uzaydan bakıldığında görülebilen dünyadaki tek yapım adı nedir?
Burj Khalifa.
Yok. İstersen biraz düşün.
Evet, öğrenci arkadaşımız şöyle.
Hatta şöyle diyelim. Türklerden korkulduğu için yapılmıştır.
Çin Seddi.
Evet, tebrik ediyorum. <laughs> Biraz kopya verdik ama. <laughs> Üçüncü sorumuza gelelim. Osmanlı mimarisi 15. ve 16. yüzyıllarda zirveye ulaşır. Bu dönemde Kanuni adına Süleymaniye Camii, Mostar Köprüsü ve Şehzade Camii gibi önemli eserler veren Osmanlı mimarı kimdir?
Mimar Sinan.
Tebrik ediyorum. Demek ki çok zor değilmiş sorularımız.
Aynen.
Sporlarındaki 500 TL'lik yemek çekini takdim edelim.
Teşekkür ediyorum.
Ailenle birlikte gidebilirsin. 500 TL'si bizden, gerisi sizden. Afiyet olsun diyelim.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
İsmim Emirhan, 25 yaşındayım. Gebze'de ikamet ediyorum. Makine mühendisiyim.
Oo, çok güzel. Peki bilgi yarışmamız var. Gökhan Atasoy sponsorluğunda. Eğer 3 tane sorumuz var bildiğiniz takdirde size 500 TL'lik bir yemek çeki vereceğiz. İnşallah kazanırsınız.
Kazanırsınız. Burada istediğiniz biriyle yemeğe gidersiniz artık.
Sorularımız basit. Evet.
Ama şimdi bir kişiyi seçerse olmaz.
Yapacak bir şey yok.
O zaman toplu halde gidiyorsunuz. 500 TL'si bizden, gerisi sizden oluyor. <laughs> Başlayalım mı birinci sorudan? Türkiye'nin en yüksek, yüksek dağı hangisidir?
Ağrı'da.
Tamam, çok basitmiş gördüğünüz gibi çok zor değilmiş. <laughs> Tebrikler. Evet, alkış alalım.
500 lira hazırla.
İstiklal Marşımızın bestecisi kimdir?
<laughs> Mehmet Akif Ersoy.
Bestecisi.
Bestecisi mi? Özür dilerim. Dur. Adı ismi şey yaptı. Aa, adamın ismini unuttum.
Sakin, sakin. <laughs> Heyecan yapmaya gerek yok.
Yapma. Kameranın açısından da çıkma.
Bak şimdi heyecandan unuttum şunu bak.
Çok kolay, çok kolay, çok kolay.
Çok kolay ya biliyorum. Hiç beklemedim.
Yok, kopya almayalım.
İsmini söylesen sana ismini söyleyeceğim. <laughs> Neydi ya? Vallahi unuttum bu arada.
Şuralarda gezsek ne güzel olur değil mi?
Biraz düşün, stres yapma o kadar.
Şuralarda gezerlerdi. Evet, son 5 saniye diyoruz.
Pas hakkım olsun.
Yok.
Pas hakkımız yok.
Vay şu an heyecanı unuttum ya.
4, 3, 2, 1.
Unuttum gerçekten ya şu an.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için. İnşallah başka zaman.
İnşallah.
Biz hep buralardayız Batı Yakası olaraktan.
Evet, sorunun cevabını alabilir miyiz?
<laughs> Osman Zeki Üngör.
Osman Zeki
Bildiğinize eminim aslında. Dediğim gibi sadece heyecandan.
Yok ya işte ismini alsaydım şimdi söyleseydim. <laughs> İki tanesi daha söyleyecektim de.
Olsun, yine de çok teşekkür ediyoruz.
buralarda gezer dedim ama anlamadınız. Gökhan Atasoy'un sponsorluğunda Batı Yakası TV'sinin hazırlamış olduğu Siz Bilirsiniz bilgi yarışmasına hoş geldiniz diyoruz. Öncelikle sizi tanıyalım.
Berk benim adım. Mühendisim. Kahramanmaraşlıyım.
O zaman sorular biraz kolay gelecek.
Bilmiyorum yani belli olmaz.
Evet, kazanırsanız yemeğe kimle gidiyorsunuz?
<laughs> Eşimi götürürüm büyük ihtimalle.
Tamam o zaman. Ama bak abi ne diyor bak.
Herkesi götürürüz ya.
İyi, o zaman tamam. O zaman sorumuz gelsin. Hazır mıyız? Türkiye'nin kuzeyden geçen en uç şehri hangisidir?
Türkiye'nin kuzeyden geçen şehri.
Şöyle doğu, batı, güney, kuzey.
Trabzon.
Böyle uç, böyle ucu böyle çıkmış, böyle uç. Böyle şöyle bir ucu çıkıyor böyle.
Samsun mu?
Biraz daha bu taraftan.
Sinop.
Evet, ilk soru <laughs> biraz kopya versem de evet, Sinop olarak tebrik ediyoruz. Ve ikinci soru. <clears throat> Vücuduna orantılı en küçük kafalı kuş hangisidir?
Güvercin mi?
Şimdi bir vücudu var.
Ha, çok büyük. Deve kuşu. Deve kuşu.
<laughs> Tebrik ediyoruz, tebrik ediyoruz. Soruyu anlamadın herhalde ilk başta. Evet. Üçüncü sorumuz geliyor. Herhalde bir yemek kartı vereceğiz size.
Bakalım hayırlısı neyse olsun.
O zaman soruyorum. Hangi kan grubu herkese kan verir?
0 RH negatif olması lazım mı? Yok. Ha yok. A mıydı?
Kopyalar, kopyalar.
AB miydi?
<laughs>
0 RH pozitif mi?
Ya abi maçı bitirdin de söylemiyor, ben ne yapayım şimdi? Ya adam maçı bile ne bitirdi? Söylemedi, negatif negatif dedi.
Pozitif değil mi? 0 RH pozitif mi?
O zaman şöyle diyelim. Yok hayır. Şöyle, hayır. Sadece sıfır dedi. Yeterli ben.
Sadece sıfır.
0.
<laughs> O zaman tebrik ediyoruz. Şöyle size Gökhan,
Adım Aleyna öyle.
Öğrencisin.
Evet.
Hangi okula gidiyorsun?
Liseye geçtim daha yeni. Yani LGS'ye girdim.
Nasıl geçti LGS?
İdare ederdi yani orta düzeyde. Sözel iyiydi de sayısal mahvetti.
<laughs> Çok mu zordu? Şimdi bizim şimdi sorularımızla da zorlanacak mısın acaba?
Zordu. Zorlanırım abla. Ama abla öğrenciyim yani ona göre bir soru.
zorlanmaya gerek yok. Şöyle hemen hemen baklavamızı alıyoruz burada. Baklava ikramımız var. Tabii yarışmadan önce şöyle kameraya karşı. Ya <laughs> yok, size ikram edeyim.
Yok abi sen ye. Yok sen ye abi ben yemem. <laughs> Yok
Nilgün size ikram edeyim. Ama sizin
Yok, teşekkür ederim.
abi.
almanız lazım.
Ben daha yeni yedim abi.
Yeni mi yedin? O zaman yarışmamız devam ediyor.
Evet sen ye abi.
Aynen. <laughs> Erhan Bey yesin. <laughs> O arada. Başlayalım mı? Kendine güveniyor musun?
Hayır.
İyiyim, İyiymiş.
Abla vallahi öğrenciyim. Derslerim çok kötü. <laughs>
Neyse biz ilk sorudan başlayalım. İlk soruyu çok kolay soracağım. Bence o zaman bir cesaret gelecek sana.
İnşallah abla.
Tamam. Türk devleti bir cumhuriyettir ifadesi anayasamızın kaçıncı maddesidir?
Bir değil mi abla?
Bak tebrik ediyorum. Çok zor değilmiş demek ki.
Abla inkılapta çıktı biliyor musun?
İşte öğrenci olmanın faydaları. <laughs>
Ama alkış yok hiç.
İlk sorumuzu bildi. Hiç tereddüt etmeden bildi hem de.
Bir mi?
Birinci. <laughs> İkinci sorumuza geçelim. Maddenin ölçülmeyen özelliği hangisidir?
Yok abi. Bilmiyorum abla.
Şuradan bilen biri var, kendi parçalıyor.
Ne?
Kopya vermeyelim. Şimdi ilk önce bir tahminlerde bulunalım.
Yok abla, bilmiyorum ya.
Kameraman arkadaşım bir şeyler yapıyor oradan ama.
Ha, oksijenmiş abla.
Hayır.
Yok. <laughs> Yok, oksijen değil.
Kokar ya ortalık. Koku koku.
Gaz mı?
Koku koku.
Gaz mı?
Bak bak artık bak ne yapıyorlar.
Koku. Ne?
<laughs> Koku.
<laughs> Kokuymuş.
<laughs> Tebrik ediyoruz.
Evet, biraz kopya verdik ama.
Biraz kopyalı mopyalı oldu ama neyse bildik en azından.
Kokuymuş.
Evet ama bak bu
Evet abla.
Şimdi üçüncü sorumuza geçelim.
soruda, üçüncü soruda kopya yok.
Zor mu? Tamam abla.
Evet, kesinlikle üçüncü soruda kopya yok.
Şimdi ben alırsam 500 lira mı alacağım abla?
500 liralık yemek çeki vereceğiz.
Nerede yiyeceğim?
Polat Cağ Kebap ve Yıldız Lokantası iki tane sponsorumuz var. Gökhan Atasoy sponsorluğunda. O iki lokantadan birinde ailenden birini alıp gidebilirsin. 500 TL'si bizden, gerisi sizden.
Abla ama bir şey diyeceğim. Paylaşacaksın ya abla, rezil olursam ne olacak? Ya da kötü çıkmışsam.
Niye rezil? Yo, çok güzelsin.
Yok abla, <laughs> teşekkür ederim de kötü çıkmışsam ne olacak?
Bence çıkmazsın.
Çıkmazsın.
Bu güzellikle kötü çıkma ihtimalin yok bence.
Evet, üçüncü sorumuza geçiyoruz.
Teşekkür ederim abla.
Üçüncü sorumuza geçelim. Notada durak işareti hangisidir?
Notada hangi dura... Bir daha var abla.
Müzik bilgin var mı? Notada durak işareti hangisidir?
<laughs> Bilmiyorum.
Keşke seni alsaydık. Sen daha çok biliyorsun herhalde. <laughs>
Bilmiyorum abla, ne bileyim.
Bir 5 saniye düşün, bir 5 saniyen var.
Notada hangi dur?
Bakma, ben söylemeyeceğim.
5, 4, 3, 2, 1. <laughs> Maalesef.
Bilmiyorum abla.
<laughs> Çok da yardımcı olduk. Çok da yardımcı olduk.
Ne dedi abla? Ay abi.
Sol anahtarı diyor.
Yok, sol anahtarı değil. O da değil.
Evet, katıldığın için teşekkür ediyorum.
Katıldığın için teşekkür ediyoruz.
Olmadı.